5.
6.
9.
10 milyon.
O zaman Baki Mercimek değil ya.
Allah kahretsin.
Bu nasıl bir ters köşe?
Mevkisi stoper. Lakabı Tarzan.
Allah lanet olsun, yükselme, ben böyle duramam ki. Ya.
Oo!
Yaşım yetmiyor bu top yaşım.
Sokağa çıkabiliyorsun değil mi Ramazan? 24.
30. <laughs> Çok sever. Bayılır bayılır.
Herkese merhaba. Bugün derbinin sunumuyla hayalindeki takımı kur oynayacağız. Benim elimde 11 tane futbolcu var. Sizde de hepinizde 100'er milyon lira var. Elimdeki futbolcuların bazısı hala oynuyor. Bazıları artık efsane, futbolu bitirmişler. Açık artırmayla, isimleri söylemeyeceğim, ipucu vereceğim. Açık artırmayla futbolcuları almaya başlıyorsunuz. Finalde aldığı futbolcuların değeri en yüksek olan kazanacak. Derbiden ödülleri alacak. Hatta ödülleri bir görelim. Bu futbolcular arasında güncel futbolcuların güncel değeri var zaten. Hala oynayanların. Efsanelerin en yüksek değerini aldık. Arada bir şaşırtma olabilir ama genelde iyi futbolcular var. İlk isim zaten güzel isim. Ben de ilk kez görüyorum futbolcuları. Mevki verilmemiş ama anlaşılır. Güçlü fiziğiyle ön plana çıkmıştır. Hava toplarında çok etkilidir. Herkesi çalımlayarak, yani herkes dediğim birden fazla futbolcu, 6-7 olması lazım. Çalımlayarak attığı golle akıllara kazınmıştır. Lider karakterli bir futbolcu. Güçlü.
Tahminimiz olan ismi söylüyor muyuz?
Söyle istiyorsan sen bilirsin.
Ama söylememem daha iyi yani.
Söylememen tabii ki daha iyi.
Ama anlaşılıyor.
Taban bir fiyat belirleyeceğim mi peki, yoksa biz direkt kafamıza göre girelim mi?
Açık artırmaya gir.
Şimdi
Ben 1 milyon lira veriyorum.
1. Tamam. 1981 doğumluymuş. Tamam.
ha, o zaman Baki Mercimek değil ya. Ben Baki Mercimek olabilir diye düşündüm de bir an.
Bir ipucu daha veriyorum bak. Saçları da şöyle benden uzun.
Abi 2 milyon veriyorum ben.
Çok uzun değil de uzun yani.
2, anladım kim olduğunu, 2 milyon.
Tamam.
Benim de bir tahminim var, isim vermiyorum ama ben de 3 veriyorum.
5.
6.
9.
10 milyon.
Ona veriyorum Ramazan'a. Ona veriyorum.
Abi alsak mı ne yapsak? Adam alıyor şu an.
Ver gitsin, ver gitsin.
Arttırsak mı? Dur arttıralım.
11. Ya benim tahmin ettiğim oyuncuysa eğer iyi bir oyuncu ama ben şimdi değerini düşünüyorum.
Hah.
Onun en yüksek değerini düşündüğüm için biraz çekimser kaldım.
Kim söyle, tahminini söyle.
Gerçek Ronaldo diye tahmin ettim.
Bak güçlü fizik.
Ama 81 diyorsun, 90, 80 yok.
Abi
Nazario değil. Ronaldo Nazario değil bu. 81 doğumlu değildir o ya.
Değil, değil, değil.
Değil.
Sen bana versene baba, niye tartışıyorsunuz ya?
Batistuta değil değil mi?
Sen buldun mu Ramazan? Kim bu?
Ben saçlarımdan tahmin ettim.
Kim peki?
İbrahimovic diyor.
Niye söylemiyor adama bak ya.
İbrahimovic mi?
Evet, uzun saçlı diyor, güçlü fizikli diyor, hava toplarına hakim.
Doğru. 81 doğumlu olabilir mi? 81 doğumlu olabilir. Evet, İbrahimovic diyor.
Tabii 39 yaşında.
Veriyorum Ramazan'a, ona veriyorum.
11.
11 sonra
12 ya, söylemeyecektim işte ya.
13.
13.
13 mü?
Oğlum.
Oğlum dur. Daha
14.
Bir dakika, ama şu an İbrahimovic'in güncel değeri düşüktür.
10 kalacak. 14.
Güncel değil. Ya işte bilemeyiz.
Bilemem. Ben veriyorum kardeşim. Kime veriyorum? 14 Cemre'ye mi gidiyor?
İyi.
Ben de 15 diyorum, son diyorum. Daha da çıkmam.
Tamam.
O daha kaç futbolcu var?
15 Ramazan'a veriyorum.
15 ne ya?
Ver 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 ver.
Ramazan'a veriyorum. Ramazan'a 15'e verdim. Çok büyük isim hakikaten. Çok efsane isim. Servet Çetin.
Allah kahretsin.
Bu nasıl bir ters köşe be?
Eskişehir Spor'a yaptı. Doğru, Trabzonspor'a karşı.
Diyorsun.
Takımdaki en yüksek değeri de buraya yazıyorum. Ramazan 15 milyon lira harcayıp 9 milyon euroya Servet'i aldı.
Ya, çok iyi. Bak bir şey söyleyeyim mi?
9 milyon da kötü değilmiş yani.
İkinci isme geçiyorum bak. Atletico Madrid takımındaki başarılı futboluyla Barcelona'ya transfer olmuştur. Asıl mevkisi sol kanat olmasına rağmen hücum hattının her bölgesinde oynayabiliyor. Son dönemde performansı ve fizik gücü tartışma konusu olmuştur.
Abi çok belli zaten. Hani
Çok belli.
Açtım.
Benden 5 kuruş işlemez.
Açtım.
abi <laughs> Arda Turan olduğu çok bariz.
Ters köşe yoksa çok belli.
Ben bir veririm ya.
Ben vermem.
Bir veririm sadece. Arda'ya bir veririm.
Ramazan sen anlamış mıydın Arda olduğunu? Griezmann zannettin değil mi?
Ben anladım. Yok, son dönemdeki performansı diyor. Griezmann'ın son dönemdeki performansı kötü mü?
Kötü.
Adamlar şampiyonluğu oynuyor.
Gol bile atamadı bu sene ya.
Yok yok, Arda diyor ya.
Ben yükseltmiyorum Hasan ya.
Ben de 3 veriyorum.
1'e Cemre'ye mi veriyorum?
3 veriyorum ya. Arda'nın da şu anki değeri fazla değil.
<laughs> Daha bayağı paran gidecek bak boşu
Ama
Peki bir şey söyleyeceğim.
boşuna.
Griezmann da olabilir yani şimdi, bilemeyiz.
Bir şey söyleyeceğim. Arda şu an aktif futbol oynuyor sayılıyor mu?
Sayılıyor. Ama ben Arda
Ha,
Niye sayılıyor?
demedim.
Abi oynamıyor ki.
o zaman hayatta vermem para. Değeri çok düşüktür çünkü.
Bak ben ipuçlarını verdim. Ben isim söylemiyorum. Siz kendiniz.
Ya ben 3, ben sen kaç verdin Cemre?
Abi ben bir verdim.
Tamam, ben de 2 veriyorum. Griezmann çıkma ihtimaline karşı.
3 dedi. Ramazan 3 dedi. 2'ye düşemez. 3 dedi.
Tamam, 3, 3 hadi 3.
Tamam hadi 4 veriyorum ben de.
Tamam, ben de 5 diyorum. Düz. Daha da çık.
Abi şu an boşu boşuna paramız gidecek ya.
Peki Hasan, şimdi bunu Arda Arda dedik de bu Griezmann çıkarsa ne olacak abi?
İşte ben onun için şu an o ufacık bir ihtimal bile beni yükseltiyor.
Bence ikinci kez tuzağa düşeceğiz gibime geliyor ya.
Harbi mi? Gireceğim. Arda'yı istemiyorum.
5'e Ramazan'a veriyorum bak.
6 dedim hadi.
6'ya Cemre'de.
Ya 7 ya, lanet olsun, yükselme, ben böyle duramam ki.
<laughs> Hadi 10 diyorum ben, 10.
7. Tamam, daha çıkmıyorum onsa. Ama Griezmann çıkmasına zaten
10'a Cemre'ye veriyorum. Emin misiniz bak? 10'a Cemre'ye veriyorum.
Abi Arda çıkarsa da ben o riski aldım artık. 10 veriyorum.
Bak.
Griezmann çıkacak, izle şimdi bak.
Griezmann çıkarsa çok üzülürüm ya.
Soner yükseltiyor musun?
10.
Soner yükseltiyor musun?
Yok ben Arda diye düşündüğüm için yükseltmiyorum. İnşallah ters köşe yapmıyorsun.
Ben de Arda diye düşünüyorum da bir ümit Griezmann'dır diye 10 dedim.
Bak.
Ha verdim.
Cemre'de güncel resmi rakamlara göre değeri 96 milyon euro olan Antoine Griezmann.
Allah kahretsin ya.
Takımının efsaneleri arasında yer alır. Uçak korkusu vardır.
Evet.
Takımıyla hem lig hem Avrupa'da kupa kazanmış. Oynadığı takımda yardımcı antrenördür.
Jesus Navas mı bu?
Allah Allah.
Şu an faal bir oyuncu değil.
Değil onu anladım zaten de.
Ya şu an yardımcı antrenör değil mi?
O Google diyor Soner abi. Bu ne abi?
Yok yok bir şeye bakıyorum. Bir şeye bakıyorum.
<laughs> Şeye bakıyorum.
Oğlum Dennis Bergkamp diye tahmin ediyorum. Tamam mı? Ama yardımcı antrenörlük yapıp yapmadığını bilmiyorum. Nerede kaldı?
Soner sana vereyim bunu. 2'ye vereyim.
3.
3 Soner'e veriyorum. Var mı giren?
Hadi 4 dedim.
5.
5 oldu şeyde, Soner'de. 5'e veriyorum. Soner'e veriyorum.
Alacağım bunu ya. Bir adam almış olayım en azından.
Ramazan sen almıyor musun?
Ben bilmediğim adama girmem. Yaşım yetmiyor bu topçuya çünkü. Tanımıyorum yani. Bergkamp'ı biliyorum da şampiyonluk aldım almadım mı
Yaşın yetiyor bu arada.
Sen sokağa çıkabiliyorsun değil mi Ramazan?
bilmiyorum. Çıkıyorum tabii çok şükür.
Tamam.
Abi 6 dedim.
98 doğum.
6.
7.
7,5. Buçuk oluyor mu?
Olmaz ya.
Olmuyor mu? Tamam son 9 diyorum son oda.
Ben de 10 diyorum, alayım o zaman. Hasan hadi ver bana, sar bana bunu.
Daha çıkmıyorum ben.
Oğlum adamı 3'e verecektim Cemre. Adamı yükselttin, 10'a yükselttin ya.
Olsun. Kim bu?
10 milyona Soner sana verdiğim isim Hasan Şaş.
<laughs> Çok sever. Hasan Şaş'a bayılır bayılır.
Abi bence offline olması lazım şu an Soner'in.
15 milyon euroymuş şeyi, en top değeri. Yine fena değil.
İyi.
Ya neyse bir şey demişim. Yani.
<laughs>
Çok büyük futbolcu söylüyorum bak. Attığı bir gol sonrası Tanrı'nın eli lakabını almıştır. Oynadığı birlikte arka arkaya 3 sezon gol krallığı yaşadı. Çok hızlı, çok çevik bir futbolcu. 3 yıl oynadığı Barcelona'da 40'ın üzerinde gol attı. Daha da bir şey demem.
Zaten söyledin.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Her soruda acaba bir şey var mı diye düşündürtüyorsun.
Tanrı'nın eli diyor. Tanrı'nın elini söylediğine göre başka bir şey olamaz yani.
Ya Tanrı'nın eli diyor da kesin 50 atar. Messi de attı oğlum 50 gol.
Abi
Bu Messi ben 10 milyon veriyorum. Hadi bakalım. Yüksek başlıyorum 10 milyon.
paramız bir dakika 90 milyonumuz var.
Tanrı'nın eli yazayım mı Google'a?
Abi yazmayın Google'a siz de ayıptır ya.
<laughs>
Yazmadım.
Siz spor editörüyüm diyor bu adam ya.
Ona veriyorum. Ona veriyorum Ramazan'a.
11.
12.
13.
20.
Oha 20.
Messi ise veririm baba. Messi ya da Maradona çıkacak yani.
Abi 22.
24.
30.
10 param bitecek. Alamayacaksın kimseyi.
Bitsin. Öleceğiz diye gülmeyelim mi Cemre?
30'a
Bu serveti kaça almıştı?
15'e.
15'e.
32.
32 geldi.
35.
36.
Tamam ben daha yükseltmiyorum. İstediğim seviyeye çıktınız zaten. Sıkıntı yok. Aldım.
Ramazan ben de seni yükseltiyordum. Cemre sen niye yükseltiyorsun? Ben o 35'e çıksın diye uğraştım.
36'ya veriyorum Cemre'ye. Bak Cemre bu da aldı mı yalnız?
Ver bakalım.
Veriyorum Cemre'ye.
Aynen. Hayır o zaman verme.
Abi gitti.
37.
37 Soner'de.
Bunu da aldı mı dedin? Oğlum yine beni ters köşe yapmayacaksın değil mi?
Ben son 40 veriyorum. Çıkarsam şerefsizim üstüne de.
Aha 40 verdim.
40.
Ramazan'a 40'a Thierry Henry verdim. <laughs> Tamam mı?
Kaç?
Güncel değeri de yani en top değeri 80 milyon euroya aldım.
İyi aldım.
Oo.
Tanrı'nın eli nereden çıkmış ya Henry'nin?
Mevkisi stoper. Lakabı Tarzan. Kariyeri boyunca tek bir takımda oynamış. Boşluğu da uzun süre doldurulamamış. İtalyan değil, İspanyol stoper bu.
Bu yol.
Şekeri. Katalan dilinde karşılığı adam.
Yani
Fake ya, ben para vermiyorum. Bu yol süsü verdi ama yine dandik biri çıkacak.
tamam ben 2 veriyorum.
Ben yerli Puyol'u daha çok seviyorum. Sadık Çiftpınar.
<laughs> Kaçla başladı?
2 veriyorum.
2 mi? 5.
5 geldi.
30 falan yok. Hayır şaka. 30 tane şaka.
30 dedi.
Hayır
30
Dedi 30 dedi, beni
şaka yapıyorum.
dedi.
ilgilendirmez.
Hayır.
Abi 30 dedi.
Dedi.
Sat sat.
Abi şaka olarak olur mu? 30 diyormuşum anlamında.
Şaka ol.
30 falan diyormuşum dedi ya.
Abi müzayedede şaka mı olur ya?
Ha.
Tamam.
Tamam 10.
10 mu?
10 diyorum bir anda.
10'a Cemre'de.
15'i alıyorum Cemre, uzatma be.
Vallahi mı? 15 mi diyorsun?
Aynen.
16 dedin.
17.
18.
17, 18.
Ve kalsın Cemre'de.
Cemre 18'e sana verdim.
Kim var?
18'e Puyol'u aldın. Söyleyeyim Puyol.
Puyol değil mi?
Kesin Puyol değil bu arada da.
Puyol.
Puyol.
Vallahi mı?
Top değerini söylüyorum Puyol'un.
Tamam.
30 milyon euro.
Bak tekte bildim adamın.
İyi, Allah bereket, mis gibi hem Puyol'ü aldık.
Orta.
Tap değerini tekte bildim.
Güçlü fizikli ve uzun bir forvet. Genç yaşta parladı. Egoist yapısıyla ön planda.
Kur'an çarpsın şu an kim olduğunu biliyorum. Kim olduğunu şu an biliyorum ya.
7'den fazla takımda oynadı. 7'den fazla farklı takımda oynadı. Röveşata golü var. Tekrar
Biliyoruz kim olduğunu. Ama şu an aktif neyse.
Abi ben anladım. 5'ten başlarım buna.
Ben vermiyorum. Kesinlikle sıfır teklif. Abi kime sattığını söyledikten sonra direkt tahminimi söyleyeceğim sana, haberin olsun.
O tahmini söylemeye gerek yok.
Söyleme kim olduğunu.
Zaten İbrahimovic cevap da.
Hayır.
Hayır mı?
Evet.
Peter Crouch mu acaba? Rövaşata golü deyince aklıma geldi.
Çok güzel fake veriyor şu anda ama siz verin.
6.
7.
8.
10 veriyorum abi.
Tamam.
Neyse gelsin 10.
11.
11'e Soner'e veriyorum.
Tamam, ben yükseltmiyorum daha ya.
Tamam. Kabulüm ben.
11'e Soner'e veriyorum.
Ya
Dur tahmini söylüyorum. Dur bir dakika.
Dur söyleme.
yine Türk birini kilitledin bana.
Ramazan dur yazayım söyleme. 11.
Ya yine kilitledin Türk birini bana var ya.
İbrahimovic'i kaybettik şu an.
Söyleyeyim mi tahminimi?
Söyle.
Batuhan Karadeniz. İzle.
Doğru. <laughs>
İlk söylediğini anladım.
Abi ne güzel Beşiktaş'ta adam çıktı.
Egoist dedi oradan anladım.
Çok belliydi.
Dur.
O kadar belliydi ki işte tap değeri ne lan Batuhan'ın?
Zoom Pro'dan geldi. Batuhan'ın top değeri yok.
<laughs> 200 bin.
Batuhan şu anda oynuyor Tuzla Spor'da.
Oynuyor aktif aynen.
100 bin euro.
Allah.
Abi 100 bin euro. <laughs> Ben 200 bin euro sanıyordum.
Söylüyorum bak, parası olan girsin. Aktif futbol kariyeri devam etmekte ve birçok gencin idolü. 2018'de yılın golü ödülünün sahibi. Kendisi için ödenen en yüksek bonservis bedeli 42 milyon euro.
Ben alacağım bunu.
20.
21.
Tamam, ben daha tam.
Soner, bu sana yakışır.
Ben de misyonuma ulaştım. 21 benim için okey.
Soner, bu sana yakışır.
Biliyorum kim olduğunu. 21 verdim. Lütfen yükseltmeyin.
21'e Soner'e veriyorum.
Cemre yükselt biraz aga, bende para kalmadı hadi ya.
21'e Soner'e, 22
22.
Bravo.
Cemre'de, 23 Soner'de,
23.
Benim bildiğim Cemre bu topçuyu alır.
Saat, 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 saat.
23'e Soner'e
Cemre milyonlar izleyecek lan bu videoyu.
Şimdi.
verdim. Soner'e verdim.
Güzel.
Abi risk alamadım.
Soner galiba şu anda hepinizi geçti. Güncel değeri 120 milyon euro olan Muhammed Salah.
Muhammed Salah.
Vay anasını satayım ya.
Adı güzel kendi, güzel Muhammed.
PlayStation'da gol attıkça bunu söylerim. Biliyor bak, görüyorsun değil mi?
Evet hadi bakalım.
Şu an Soner önde. İpucunu veriyorum. Son isimlere geldik. Fake atmıyorum. Söylüyorum.
Para kalmadı ki son isimlere geldim de.
Kesin fake atacak. Kesin fake atacak böyle diyorsa.
Bak şaşırtmaca yok. Bak şaşırtmaca yok. En çok bonservis ödenen 5. futbolcu.
Lakabı Sulu Göz. Küçükken arkadaşları ona pas atmadığından ağladığı için annesi koymuş. En önemli ipucu da şu. Ümit Özat'ın kariyerinde durdurabildiği en büyük futbolcu. En büyük.
Ronaldo bu. Cristiano Ronaldo. Ama Cristiano Ronaldo'nun en güncel değeri düşük baba ya.
Ben bilmem. Ramazan kaç veriyorsun?
2 milyon çalışır benden.
3.
10.
Ya çıkma işte daha dünyanın parasını kazandın zaten ya.
Adam 10 dedi 10. Oğlum sen yakalamak için vermek zorundasın.
Kim on dedi? Yok ben vermeyeceğim.
Benim para harcamam lazım.
Ronaldo'nun şu an güncel değeri düşük çünkü.
Ne kadar?
Ben 10 diyorum.
Evet.
Ne kadar düşük? Kaç milyon eurodur Ramazan mesela Ronaldo?
Ya şu an 60-70 milyondur.
Düşük mü 60 milyon euro?
Tamam da benim size yarışmam için bu parayla bana çok yüksek adamlar lazım yani.
100 bin euroya adam aldım ben.
Mbappe olabilir.
10, 11,
11 Soner.
15.
15 Cemre'de.
16, 16, 21, 26.
16 mı? 20. 25.
Ya birer birer yükselme, biraz delikanlı ol ya.
27.
Ben
Vur masaya.
27.
kalan paramı şey yapıyorum. 27 mi?
27.
28.
Bir dakika.
Hesap yapıyor o da bak. Oğlum hesap yapıyoruz biz burada. 30 mu? 31 son.
30.
31 son.
32.
Tamam ben çekildim.
32'ye veriyorum Cemre'ye. Var mı artıran? Yok mu?
Yok.
Abi ne çıkarsa artık. Paramız bol. Harcayabiliriz.
Ronaldo oğlum. Cristiano Ronaldo bu.
Yok yani değeri ne çıkarsa diyorum.
He.
32'ye Cemre'ye verdim. Ronaldo'yu, Cristiano Ronaldo'yu Cemre'ye verdim. Güncel değeri 60 milyon euro.
Oh.
Güzel. Abi iyidir, iyidir olsun. Bak kaça 32'ye aldık.
Gayet iyi. Gayet iyi Cemre.
O ne kadar?
Şimdi ben de
28 milyon kârdayız.
Geliyor. İsim geliyor. Bak ona göre. Bu bir forvet. Ne çok atletik, ne çok hızlı, ne çok iyi top kontrolü inanılmaz. Ama İspanya'da La Liga'da da gol kralı oldu. Niye? Çünkü ceza sahası bitiriciliği var. Jenerik golleri yok ama çok golü var. Açtım.
Aktif mi?
İki isim var aklımda şu an.
Benim de aklıma bir isim geldi, o yüzden ben yine 2 milyon veririm.
Abi benim aklıma iki kişi geldi.
Ben bir şey
Söyleyeyim mi?
söyle.
Bir Raul bir de Morientes geldi aklıma.
Vallahi benim aklıma da Daniel Guiza geldi. La Liga'da gol kralı oldu. Gol atıyordu ama jeneriklik golü yoktu. Türkiye'ye geldi, Fener'de patladı her zaman.
Doğru. Guiza olabilir.
Üçümüz de almazsak ne olacak bu adamı?
Ramazan 2 milyon mu 1 milyon mu ne verdi Ramazan?
1 liraya kimse almıyor bunu.
Aldı aldı Ramazan verdi. 1, 2 mi ne verdi?
Bir verdim ben ya, ne
Ya bir dakika.
Bir vermiş işte.
ikisi ya? 1 milyon veririm.
Aynen.
Sen almıyor musunuz bunu? 3 futbolcu aldı.
Ramazan 1 veriyormuş.
Bunu Ramazan'a mı veriyor?
Ya uzatma, 1 milyona sar gitsin, hadi sar gidelim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Ramazan bizi kandırıyor olmasın? Guiza Guiza diye 1 milyonu alacak. Raul çıkacak. Birinci olacak bir anda.
Bir de oğlum özellikleri ne bu oyuncunun? Bak içimize kurt düşürüyor.
Ya o böyle mi olacak abi?
Bu Ramazan çok...
Ben oynamıyorum ya.
Abi bir dakika.
1 liraya Ramazan'a vereyim mi?
La Liga'da gol kralı.
Ben burada algı yönetimi yapıyorum.
Ben yok ben bir dakika.
Adamların aklına giriyorum. Son anda vermiyorsun adamı.
İki veriyorum, iki veriyorum ben. Bu Raul çıkacak.
Al işte.
Bu Ramazan çünkü 1 milyona bak iki verdim.
Ben de 3 veriyorum.
Ben de 5 veriyorum. Hadi bakalım.
6.
Eyvah.
Tamam. 5'e kime veriyorum <laughs> şimdi bunu?
Bir dakika 6 dedi Soner.
Ben 6 dedim.
6'ya Soner'e veriyor muyum?
10 diyorum. 10.
Ramazan.
Tamam Ramazan alsın. Daha yükselmeyeceğim ben.
10 mu Ramazan?
Ramazan'a veriyorum bak.
Abi inşallah Raul değildir. Dua edelim Soner.
Değildir ya.
Guiza çıkacak. Ben kendi şeyime düştüm de hadi bakalım.
Ramazan'a ona vereyim mi gerçekten?
Ver.
Veriyorum.
Desek mi acaba?
Ver.
10 milyon liraya şu anda yine bir 3. ligde oynuyor. Daniel Guiza. Piyasa değeri, güncel piyasa değeri 50 bin euroya sana
Batuhan'dan da al.
50 bin euro.
Evet.
Yükselmediler ya. Ben biraz yükseltmek için yaptım da yükselmedi.
Evet, biz Guiza futbolu bıraktık zannettik de Guiza oynuyor şu anda. Doğru.
Oynuyor
Guiza oynuyor.
İyice komple patladım.
mu? Aa, ben bıraktı sandım.
Yok yok. Ramazan'ı ekart ettik şu an.
Ramazan yıkılma. İki futbolcu kaldı. Alırsan yalnız
Senle şu yayın bittikten sonra bütün irtibatımı kesiyorum. Ya senle bir daha muhabbet bile. Türkiye'nin en iyisi falan değilsin sen ya.
Ramazan.
<laughs>
ülkesinin yetiştirdiği en büyük futbolcu olarak gösterilmekte. Türkiye'de ilk golünü, bak söylediğim an belli olacak. Türkiye'de ilk golünü Akhisarspor'a attı.
Tamam.
Takım arkadaşlarıyla birlikte ülkesindeki iç savaşı durdurdu.
Doğru.
Kariyerinde Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da var.
Ben biliyorum. Ya kim olduğunu anladım.
Ben de anladım.
Ben de anladım.
Ama top değeri kaçtır bunun ve son adam kimdir? Benim şimdi Cemre'yi geçmem için strateji yapmam lazım.
Ben bilmem.
Bir dakika bu. Aa, iki kişi kaldı değil mi?
Tabii iki kişi kaldı. Oyuncu da Drogba. Didier Drogba.
Drogba bu belli. Bu Drogba oldu.
Aynen.
Tamam o zaman 35 veriyorum hadi. Hadi yükselecek.
Drogba kaç sene oldu bırakalı futbolu?
35 verdim, yükseliyorsunuz baba. Son futbolcuyu ben alacağım ama. Hadi bakalım. 35 verdim ben.
Sen 35'e bunu alırsın. Ben yükselmem. Son oyuncu da şansımı denerim. Ben bununla geçemem Cemre'yi.
Soner senin kaç paran kaldı abi?
Benim 56'm var ama ben bu oyuncuyu alırsam seni geçemem.
Aa bir dakika benim bayağı param azalmış ya. Benim 40 milyonum var değil mi Hasan abi?
Evet senin 40'ın var.
Ramazan senin ne kadar var?
35.
O zaman ben o 36 deyip alayım bunu.
Tamam. Mis gibi tamam. Son futbolcuya ben gideceğim.
Ama o zaman Cemre garantileyebilir ya birinciliği. Ya son oyuncu, bak son oyuncu hakkında bir son oyuncu.
İşte onu bilmiyoruz ya.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Son oyuncuyu zaten şu an eğer Cemre alırsa bu oyuncu, son oyuncuyu zaten Soner abi alacak. O son oyuncu formalite olacak yani.
36'ya Cemre'yi veriyorum. Top değeri 50 milyon euro olan Drogba'yı aldım.
Didier Drogba.
Tamam şimdi
Yani.
Son ismi söylüyorum.
Cemre işte. Söyle.
Ben de bilmiyorum kazanabilecek misin?
Eyvah.
Son isim geliyor. Kafa vuruşlarında etkili bir orta saha oyuncusu.
Messi değil.
Oyun görüşü ve liderlik özellikleri inanılmaz. Zaman zaman agresifliğine hakim olamıyor.
Quaresma.
5 numarayla bütünleşmiş.
Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu. Ama kafa vuruşlarında etkili dedi oğlum.
Bırakın da ben alayım be. Bırakın ben alayım.
Kafa vuruşlarında etkili dedi.
Emre neye kafa vuruyor? Emre boyu kaç, neye kafa vuruyor Emre? Ben 4 veriyorum zaten <laughs> 4 kaldı.
Ama kazanamayacağım.
Kim olduğunu tahmin edemediniz mi?
Edemedim. 5 numara biraz kafamı karıştırdı. Zidane diye düşündüm, sonra 5 numara biraz kafamı karıştırdı.
Ya Soner abi sen her türlü alacaksın zaten. Her türlü alacaksın zaten. Al bitsin. Uğraş.
Abi senin almamak gibi bir olasılığın yok zaten.
Yok ben alacağım.
Alman lazım ki.
Evet alacağım. Tamam bir verip alıyorum.
Tamam 4 veriyorum ben. <laughs>
35 veriyorum. 35 verdim.
Kaç?
Kanka
35.
Tamam.
söylüyorum. Kim olduğunu.
35 bana gidiyor ha topçu.
36 canım, ben alacağım.
Ha tamam. Lan niye söylüyorsun salak gibi? Ben 35 dedim, ben alacak.
Ha, çok gülerdim Ramazan'a gitti.
Bu isim Zidane. Tamam mı?
Evet Zidane tahmin ettim ama 5 numarayla mı özdeşleşmiş Zidane?
Zidane.
Zidane, evet öyle yazıyor.
Top değeri var ya, kesinlikle yüksektir. Kesin 120 milyonu var.
Ya hayır
Abi
Tam değerini söylüyorum.
yok ya o zaman.
yüksektir ya.
Tam
Bir dakika bir dakika.
Var.
Bir dakika söyleme.
Var.
O zaman bu kadar yüksek bonservisler yoktu ki sanmıyorum. Kazandı Cem.
Bonservis değil zaten. Top değer diyor. Verilen bonservisten bahsetmiyor.
Tamam. Tamam o zaman bu kadar yüksek değer yoktu.
Zidane kesinlikle 120
Söyle.
Transfer yazıyor.
milyon.
Abi çok
Kazandım.
Cemre kazandı.
heyecanlandım şu an.
Cemre
Kazandım.
Ramazan ne diyorsun Ramazan?
Emre sen kazandın her türlü.
110 milyon.
Kazandım. <laughs> Zidane.
Abi yuh ya.
Kaç yaptın kanka sen? 135 artı 110'la birinci oldun.
245.
Sana derbiden ödüllerini görelim. Soner'in ödüllerini.
Görelim.
Yakışır. İyi tıraşlar diliyorum sana.
Eyvallah.
Zaten sen tıraş oluyorsun sürekli.
Yakışır abi.
O zaman size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Hayalinin takımını Soner kurdu. Soner'i alkışlayalım. Derbiye çok teşekkür ediyoruz. Bu programa sponsor olduğu için, bizi desteklediği için. Size de çok teşekkür ediyoruz. Soner yakışır diyorum. Size de yakışır diyorum. Size de ödülleri gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.
Herkese hoşça kalın.
İyi günler herkese.